Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Vay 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 tosunu, <laughs> yaylada yaylasını. Kuzu incikli Ankara tava.
Ankara tava gördüğün gibi nefis görünüyor.
Vedat, neler görüyorum?
Evet. Bugün tamamen beni aktif bir şekilde görecekler.
Ne gerek varmış buna ya? Çıkar bunu, silin bunu. Tabağın dolu olması gerekmiyor. Tabağın lezzet dolu olması gerekiyor.
Dünya çorbası dünya maması olmuş.
İddialı bir menü yaptım gerçekten ve kendi menüsüyle kıyasladığında belki de onun menüsüne göre güçlü kaldı. Kendi menüsü belki de zayıf kaldı.
Siz dün tatlı diye iddia ettiniz. Tatlınız tatlı değildi. Bence tatlı bu olmuş.
Yani benim yemeklerimi savunmama <laughs> bile gerek kalmadı. Kendileri birbirleriyle tartışıp yemeklerimi savunuyorlar zaten.
Ayağınız takılsın çünkü haksızlık yaptınız. Yemeği böyle yansın kül olsun, yetiştiremesin.
Aha!
İrem Hanım inanılmaz derecede ateş atıyor şu anda masaya.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.